İstanbul Sarıyer'de Santa Maria Kilisesi saldırısıyla ilgili flaş gelişmeler yaşanıyor. Ayine katılan Tuncer Murat Cihan'ı silahla öldüren Rus ve Tacik asıllı iki saldırgan yakalandı. Olayla ilgili gözaltına alınanların sayısı 51'e yükselirken Bakan Yerlikaya saldırganların DEAŞ mensubu olduklarını söylemişti. Polis Santa Maria Kilisesi saldırısı sonrasında yaklaşık 2 kilometrelik alanı didik didik aramaya devam ediyor. Polis tarafından ormanlık alanda yapılan aramalarda çok önemli bulgulara ulaşıldı. Yapılan aramalarda Santa Maria Kilisesi saldırısında kullanıldığı tahmin edilen silahların sökülüp paramparça hale getirilip yol kenarlarına atılmış halde bulunduğu ortaya çıktı. Polis ekipleri bulunan silah parçalarını incelemek üzere merkeze götürdü. İstanbul Sarıyer'de Büyükdere Mahallesi'nde bulunan İtalyan Santa Maria Latin Katolik Kilisesi'ne 28 Ocak günü pazar ayini sırasında kar maskeli iki kişi saldırı düzenlemişti. Polonya'nın İstanbul Başkonsolosu'nun ve çocuklarının da katıldığı ayin sırasında kilisede gerçekleştirilen saldırıda başından vurulan Tuncer Cihan yaşamını yitirmişti. Tuncer Cihan'ın yaşamını yitirdiği silahlı saldırıyla ilgili 51 kişinin gözaltına alındığı açıklanmıştı. Olayın IŞİD'le bağlantılı olabileceği kaydedilirken saldırıyı gerçekleştiren şüphelilerden birinin silahının tutukluk yapması sonucu kaçtığı öğrenilmişti. Öte yandan şüphelilerin olayda kullandığı aracın bir sene önce Polonya'dan Türkiye'ye getirildiği, aracın bu süre içerisinde hiç trafiğe çıkmadığı, olay günü şüpheliler tarafından kullanıldığı anlaşılmıştı. Aracı getiren kişinin ise 2 gün kaldıktan sonra geri döndüğü öğrenilmişti.